Herkese selamlar. Witcher'ın 72. bölümüne hoş geldiniz. Bugün Efsungel kontratları üzerinden ilerlemek istiyorum. Şöyle kendimce bir görev belirledim. 13 level'da yapılması önerilen, yakalanması zor hırsız. Bu görevin peşinden gideceğiz. Eğer görev kısa sürerse, ki yüksek ihtimalle kısa sürecek. Bunun ardından da şu 15 level'da yapılması önerilen ölümcül hazlar görevine geçeceğim. Evet, lafı çok uzatmadan hemen şu göreve doğru ufaktan bir gidelim. Görev bizden biriyle konuşmamızı istiyor. Hemen galiba şeye gideceğiz. Novigrad'ın içerisine. Aynen. Şuraya gidelim. Oyun hafif bir kasıyor sanki. Gün içerisinde pazara giderek Sylvester Amelo ile konuş. Evet burada. Neden ben bu şehre girdiğimde sürekli yağmur yağıyor abi? Şu adam mı? Evet. Merhaba.
Greetings, Master.
Evet, kontrat için geldim.
Hear about the contract. Really got an imp problem? Or is that just an imperfection in the notice?
You ought not jest, Master Witcher. I know the creatures are only to exist in fairy tales, yet I saw one with my own eyes as it stole from my stall.
Tamam. Burada dolaşıyordu yani. Gerçi merak ettim. Neye benziyordu bu imp?
All right. So what's this imp look like?
Like a mean fat cat, but a very large one. This tall, see, and it walked upon its hind paws.
Şişman bir kedi. İmpler şişman bir kediye mi benziyordu ki?
What did it swipe from you?
Once it was bread, then a fish, then apples. Might not seem like much, but add it together and the business suffers. And I'm hardly alone in being pestered. It's nicked something from every stand in the square. So, will you teach it a lesson with your silver sword?
Demek ki bayağı obur. Veririz de yani ödemeye razı oldum, tutara bağlı.
Make it worth my while and I will. Demand for witchers is high, supply is low.
Biraz pazarlık yapalım ya.
I pick and choose my contracts these days.
Evet, şimdi ilk defa değil gerçi. Daha önce çıkmıştı da uzun zamandır tabii kontrat peşinde olmadığımız için bu seçeneği görmüyorduk. Şöyle maksimum 360 isteyebiliyoruz. Ben bir pazarlığı 330'dan bir açayım bakalım. Bir tepkisini bir ölçelim.
That much? Surely you jest, sir.
Evet, bayağı bir tepki verdi. Ya zaten minimum 250 alacağım abi. O zaman gel ortada buluşalım. 300.
A bit much, but a compromise is in sight.
295.
A bit much, but a compromise is in sight.
90. Hadi kabul et, kabul et.
Fine negotiation on your part, Master.
Aynen.
So be it. We'll call it agreed.
Evet, yapacağım.
Relax, I'll help you.
Şimdi biz ekstra kaç altın aldık ya?
Small businesses are the foundation of a healthy economy, and so on and so on.
40 altın mı? Neyse, para paradır.
Thank you, Master Witcher. I don't know if this will be of use, but most recently the thief leapt over that wall and ran into a passageway. It was the last I saw of him and a few of my wares.
Yüksek ihtimal bu bölgeyi Efsünger hissiyle falan bir araştıracağız gibi duruyor. Evet, doğru. Doğru düşünmüşüm. Şimdi gerçekten kedi izi mi, ayı izi mi belli değil.
I just hung the laundry.
Ne oldu? Onlar ne? Şunu alsam hırsızlık olur mu?
Such lovely natural surroundings.
Olmazmış. Neyse, bir tane aldım.
Come closer. Don't be shy.
Hakkını helal et.
You'll find I've everything you could ever.
Evet, buradan gidiyor izlerimiz. İncile mi çıktı az önce? Evet, incele çıktı.
Oi, beware the gutters.
Merchant was right. Actually does look like a giant cat.
Abi ayı da olabilir ya. Sanki... Gerçi ayının ne işi var şehirde? Ben niye buradan gidiyorsam? Kafaya bak ya.
Degeneracy, downfall of civilization, moral decay.
Şuradan geç işte. Şimdi buraya gelmiş, çıkmış buraya. Buradan ne tarafa dönmüş? Suyun dibinden.
Huh? What's the rush?
Kusura bakma kardeşim. Bir an görmedim. İz takip ediyordum da.
What you got there?
Evet.
Dried mushrooms, sir.
Duvara doğru gitmiş de bu duvarda ne var?
Sell them at market. Any magic ones? Nay, never.
Yukarı mı çıkmış yoksa ya?
There's boletes, goat heads, penny buns. No magic mushrooms.
Heh.
Looks like the imp dropped some loot.
Ganimetin bir kısmı.
Another track.
Kokusu mu var? Ne var? Hadi Geralt. Orada kesin bir incele var. Yok mu? Yokmuş.
My husband is
Buradan izler
Boring
supervisor that.
devam ediyor. Ya bu yalnız bu duvara falan yapışarak mı yürümüş?
fucking. Another drifter in from Temeria.
Nasıl gitmiş bu buradan böyle?
I'm sick. Sick of it all.
Drop down into the moat. Trail ends here.
Evet. Şimdi asıl sorun şu bence. Ben bunu alsam ölür müyüm?
Scarers kept us off the day.
<laughs> Ben bir save'imi alayım da. Ya hak! Evet. Başarılı bir atlayıştı. Hatta mükemmel bir atlayıştı.
Not a drop of elven blood. Sure.
Bura nereye ya? Şehrin dışı. Hocam loot dedim mi duracaksın. Biliyorsun ki ben öyle her şeye para vermekten hoşlanmıyorum. Bunları almam lazım o yüzden. İnme inme, hayır Geralt. Tamam, bir E-spam yapmış olabilirim ama. Merhaba teyze.
Door's wide open. Interesting.
Ne var abi bu evde? Ya da bir kapı tarzı. Aa, üst katlı varmış. Okey. Bir not var orada.
A letter? Well, well. Our imp's at least literate, if not outright educated.
Hemen bir bakalım. Jane lütfen. Şu saçmalığı bir an önce kes. Bu sana şaşırtıcı gelebilir ama dev bir kedinin milletin hafızasını kazıma gibi bir eğilimi var. Neden benim yaptığım gibi başka daha güvenli bir biçim seçmiyorsun? 3 yıldır dilenci kılığında dolaşıyorum ve kimse kılığını kıpırdatmadı. Ve bir kazancım var ki artık çalmaya gerek kalmaz. Nasıl mı olacak? Kararını verirsen senin için dilenci kralıyla konuşurum.
A Doppler. Explains a lot, and complicates matters.
Tam diyecektim, bu bir suretçi mi diyecektim. Geralt hemen tespiti koydu oradan.
Need a good lead to track him down.
İyi de abi niye büyük bir kedi şeklinde dolaşıyorsun ki gerçekten? Hani biraz haklı bir serzeniş yani. Bir de envanter imp girdi de suretçi değil mi zaten bu? Imp ne oluyor? Neyse göreceğiz birazdan. Şunları ben bir toparlayayım. Orada bir ipucu var.
A woman's blouse, a man's shirt, a child's shoes, but only one bed. Lavender, strong scent.
Tamam işte suretçi.
Enough to track him down.
Her şeyin kılığına girmiş. Çocuk da olmuş, kadın da olmuş, adam da olmuş. Hayvan da olmuş. Kedi dediğine göre. Koku bizi zaten direkt götürecek mekana. Şöyle bir hızlıca koşayım oraya doğru.
Make friends with the bathhouse, 'cause what's wafting off you?
No what irks me most about Novigrad?
That's all I have. I had a loaf of bread too, but I dropped it, decided not to go back.
Wise choice.
Stairs too high.
Bu ne?
Chairs.
Rare sight. An elf and a guard of the eternal fire having a friendly chat.
Friendly? Nothing further from the truth. This racist here has demanded to search me, for no reason at all.
You's a non-human, I need no other reason. Lucky I didn't find anything on you. Now piss off to the woods, go play your flute.
Tamam oğlum, ne yükseldin ya?
Berbat bir oyuncusun.
That was some pretty bad acting. Really ought to explore other career options. Petty theft, maybe.
You dare insult an officer on duty? Let me give you some advice, mutant.
Hakikaten faşistsin ya.
Look who's talking. I know you're a Doppler and a kleptomaniac.
Merchants put out a contract on me.
Dur dur, nereye gidiyorsun?
Ah, always the same old shit.
Hep aynı olay. Gerçi yakalayacağım bunu. Bir aksi yapsam.
Hey, wait!
Dostum nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Alo. Adam sersemlemedi. Neyse.
Really want to see an angry witcher.
Do you?
Yok artık. Bana mı dönüştün gerçekten?
Damn, I look old.
<laughs>
Come on!
Olaya bak. Kendimle mi dövüşeceğim? Aa. Bu işaret atabiliyor. Oğlum bu haksızlık ama. Gel lan buraya. Sen bir gerçek bir değilsin ki. Biz kahraman eğitim yok koçum. Bizi Vesemir eğitti. Başlayacağım Quen'ine ya.
Please, stop! I surrender.
Çok garip bir an.
Might be able to look like a witcher.
Gerçekten çok garip bir an.
I won't make you fight like one.
You're donning your skin's enough to know what kind of man you are, what you feel.
Yine de derine bürünmek nasıl bir adam olduğunu ne hissettiğini bilmek için yeterli. Novigrad'ı terk etmelisin. Bahane yok. Ya hadi bir.
I don't kill 'em, true. But then not everybody applies my rules, and not everyone's got my conscience. So start stealing somewhere else. Far from Novigrad, preferably. Golden Age of Dopplers ended here a while ago.
I know, but I thought they'd not catch me. I thought myself too smart.
Valla kardeşim bak, eğer bir daha bu civarda görürsem seni
Serves me right. Might have learned this lesson the hard way.
uyarmıyorum.
Time to go. Somewhere far away.
Sonucu biliyorsun yani ne olacağını.
But first, take this as a token of my gratitude. So long, Witcher.
Elveda.
Halfling became a witcher, eh?
Evet. Kolayca tatlıya bağladık. Tabi ileride bu adam başımıza bir bela açar mı onu bilemem. Çünkü bazen olabiliyor.
Thanks for your help, Geralt. We're not
This is scandalous.
Rica ederim de ne için teşekkür ediyorsun bilmiyorum.
You've kept us half the day. The fruit on my cart's rotting.
Hemen şu adamla bir konuşalım bakalım.
Drone on like that and you'll be rotten in the clink before you know.
Paramızı versin. Adamı def ettik çünkü.
A fine kettle of fish.
Şuradan atla ya.
Bitti hocam.
Greetings, master.
İş tamam.
Problem solved. Convinced the imp to go back to the countryside to tangle horse manes and piss in milk, as tradition ordains.
And how would I know you speak the truth? No trophy, no reward.
Bizim sözümüz birdir.
There better be one, or you'll feel the invisible hand of the market smack you so hard you won't be able to sit down for a week.
Bak. Hani kaba kuvvete gerek var mı sence?
I'll give you half the agreed sum, no more, and I'll not do business with you again.
Hayır ya. Geralt gerçekten kabul etti mi yarısını? Oho abi biz bedava çalışıyoruz ya. Efsünger miyiz, ayakçı mıyız belli değil lan. İnanılmaz ya. Evet. Bu görev de bitti. Şimdi neredeyiz? Ölümcül hazlar. Bu görevden de bir tırsıyorum şu an. İsmi falan baya bir şey. <laughs> Neyse gidip bakalım. Bu arada benim zırhım hasar görmüş. Şuradan bir hemen bir kitle çözelim. Ekrana durmasın. Gereksiz ilgimi çekiyor çünkü.
Double chase.
Bu görevin <laughs> detayları ne abi? Geralt ilan tahtasındaki dikkatini çeken bir şey gözlemledi. Neyse çok fazla bir bilgi yokmuş. Bir konuşalım bakalım.
Trouble?
Bu adam mı?
Hmm?
Merhaba.
I'm here about the contract.
Malum iş için buradayım.
Oh, well, a night patrol got massacred. Tough men, the lot, armed to the teeth. A beast must be.
Must? What makes you say that?
If you've seen the corpses.
Evet anlat bana. Cesetlerden bahset.
What did the corpses look like?
I've not seen anything like it in my life, and I've seen a lot of corpses. Ever heard talk of folk who died in the deserts of Zerrikania from the heat alone?
Yanmış mı? Ya da kurumuş mu?
These corpses came straight out of those tales.
Abi biraz yani spesifik bir şey anlat yani. Şöyle böyle oldu falan da yani.
Bodies buried yet? Where?
Orders were to burn 'em. Our medic was to take a look first. Talk to him. He's at the docks now.
See what I can do.
We'll pay you. The boys and me, we pooled what we had for a reward.
İyi gidelim bakalım. Zaten o bıyıkların beni dikkatimi dağıttı konuşma süresince. Daha fazla bakamayacaktım.
What's he doing here?
Şimdi rıhtım dedi değil mi?
Şöyle yapalım. Gerçi yakınız ama şöyle bir iksir vardı. Geçen görmüştüm. Bir dakika, bu değil. Bu da değil. Yeşil miydi? Bulamıyorum. Ha şu. Kaynatılmış kurt adam özütü. Sürekli depar atacağız ve dayanıklılık hiç azalmayacak. Bence kullanışlı. Böyle görevden göreve koşarken ya da işte çayırda bayırda oldukça işi yarayabilir diye düşünüyorum. Merhaba.
You're the medic.
What can I help you with?
Heh, veba maskesi.
I'm looking into the dead guards. Heard you did autopsies.
Did their friends hire you? Good. I'm happy to help.
Cesetlerde herhangi bir yara bulundu mu? Cesetler nerede bulunmuş? Cesetlerin kupkuru kaldığını duydum. Ben bir 3'ten başlayayım.
Heard the bodies were desiccated.
You believe a beast killed them? I don't. The bodies were dried out. But perhaps they tried to apprehend a mage who cast a nasty spell on them.
Was it dehydration?
Strictly speaking, no. Though I don't quite know what to compare it to.
Tamam, bir anlat yani ne olmuş? Sonuçta otopsi yapan sensin.
Last body. Where was it found?
In a side alley along the road from the docks to the brothel district. Someone had dropped it there in the middle of the night.
Need to examine that spot. Find any claw or fang marks on the bodies?
Fangs? No. Claws? Not quite. Only scratches. Fingernails, most likely, from their adventures with whores.
Thanks.
Neyse, aklıma çok kötü şeyler geliyor şu an.
Should go see the place where they were found.
Good luck.
<laughs> Nereye gidiyoruz ya? Evet. Yakındaymış. Şimdi bu bir kontrat ve kontratlarda genelde yaratık var. Fakat diş izi yok, kesik izi yok. Peki onları öldürmeyen, hani onları yaratık öldürmediyse ne öldürdü o zaman?
Nothing hurts as much as
Mutlaka bir yaratık olmalı çünkü.
It's a material world.
People, help me!
Bodies were found here. Gotta look for clues. Anything unusual.
Kim vardı ya? Ne oldu?
Yeah? Let's do this quicker. Maybe painful.
Oğlum.
I want him alive!
Ne oluyor lan? Niye adama vuruyorsunuz oğlum?
Killed him!
Lan bu adamı niye öldürdünüz şimdi? Ben onu anlamadım. Hayda, tutuklama kararı. Elinde büyülü eşya olan 3 haydut nesneler tehlikelidir, yasaklanmıştır ve derhal yok edilmelidir. Lucy, tilki olarak tanınır, tapınak adasında köprünün yanında saklanıyor. Fritz, Eğri evin yanında saklanıyor. Walter, en son Oyaholler'de kokuşmuş korunun yakınlarında görüldü. Haydutlar öldürülmelidir. Yeni bir görev açtık buradan. Tabii o göreve geçmeyeceğiz. Belki duruma göre geçeriz. Bu görevi bir nihayete erdirelim de. Galiba biz göreve giderken farklı bir görevin başlangıç noktasına geldik. Neyse iyi oldu. Onu da bir ara çıkartırız. Şimdi şunun bir peşinden bir gidelim.
Hobnailed guards' boots. Unimportant.
Tamam, şurada bir... Ne o? Nal izi mi o?
Hoofprints, clearly. A horse? No horse I know walks on two legs.
Yoksa bir satir mi o? Tamam, satir de şey. Yaratık.
What do you want? Fucking hey, whores.
Yani satiri bilmiyorum. Toynaklarından alt takılıyor mu ama. Buradan mı gidiyor? Gidiliyor gerçekten. Şöyle bir kayıt alayım, ne olur ne olmaz.
Evidence all points to crippled Kate's.
Orada bir şey var.
Empty perfume vial. Expensive. Neighborhood's a bit shabby for this.
Demek öyle. Buradan mı? Dur. Şimdi sahibiyle görüşürüz ama önce bir şu kokunun bir izini mi sürsek? Ya da dur, önce şeyle konuşalım. O çünkü gidiyor yani. Burası kilitli. Giriş nereden?
Think he's punishable by death.
Buradan mı? Evet.
How about a threesome, love?
Merhaba.
You're a vulgar one.
You mean me to grab another lass to join us?
Can see it in your face.
Şimdi...
No, I was thinking be us.
Evet madam.
Greetings.
Oh, here it is, the apocalypse. A witch has walked into my brothel.
Yok yok, ben o amaçla gelmedim.
What's strange about that?
What's strange is you. Everyone knows witches are freaks, mutants, unnatural. And this here's a decent brothel for whores with principles. Well, spit it out. Got all the bits in your trousers like a normal lad?
O amaçla gelmedim ben. Bir iş üzerindeyiz.
Last I checked, everything was where it should be.
Neyse tamam Geralt, sen detay vermezsin diye düşünüyordum ama. Madem verdin pek diyecek bir şey yok.
Like to spend some time alone with one of your women.
Yanlış yere tıkladım.
Of course. But you'll take the one I give you. Be choosy, look over the lot, and I'll charge you more.
<laughs> Hayır. Dur dur bekle, hayır. Ben görev yapacağım.
So, a bit of lust in your freakish heart after all.
Gerek yok.
Heard about the murders?
Ben bir an boş buldum, tıkladım ona.
Guardsmen?
Many perish round here. It's the pleasure kills them.
Evet. Tabii bu konuda biz her zaman aksi konuşturacağız. Yani hiç böyle lafı gevelemeye falan gerek yok. Direkt kadına diyorum ki bana gerçeği söyle. Aksi.
Tell the truth.
The succubus. It draws customers. It's raised our taking something wonderful.
Bu succubus satire benzeyen bir yaratıktı galiba.
I know it's a threat, but I don't know that it kills.
A succubus. Where'll I find it?
I've placed it in a house nearby. Here's the key.
Kadın üst üste hani iki Atarax 60 gibi hafifledi ya. Bir aksi yiyince.
<sighs> You're a vulgar one.
Şimdi burada çıkış nerede?
I can see it in your face.
Gerçi oradaki iki seçenek bizi her türlü bu şeye götürecekti demek ki.
We can go at it here, or at my place.
Ya sahibiyle görüşecektim ya da kokuyu takip edecektim.
Fucking hell.
Biz tabii
Wanna fight me, Wolfie?
aksiye sahip olduğumuz için konuşmalarda konuşmayla işi çözdük. Buraya nasıl giriliyor? Arkadan mı giriş var?
Drink all I had. Lay me down with a barrel of beer and a cup in my right hand, and over me coffin sing this cheer.
Burada bir adam var. Oğlum bu adam kırmızı da. Hiçbir şey olmuyor.
He died a drunk, but a gentleman.
Neyse. Şuradan girelim.
Who are you?
Ever heard of Witchers?
Have you come to kill me?
Şimdi aslında önce bir konuşmak istiyorum. Biliyorsun ki biz bir Witcher olarak önce bir işi irdelememiz, tamamıyla bütün detayları bilmemiz lazım.
Dunno. Wanna talk first. Why'd you kill those guards?
I was careless. Let them surprise me. They wished to kill me. I had to defend myself.
Ne amaçla seni öldürmek istediler?
That it? No heartrending story about human hatred for all things different, all things strange.
I'm not one to lie, nor do I kill without reason.
Abi gene zor bir karar.
Ne yapalım? Bugün de mi merhamet duygusunu öne çıkarsak? Yoksa gerçekten... Ama kadın şey dedi. Hani ben asla gerekmedikçe birini öldürmem. Ya hadi şunu deneyelim bakalım bir.
You gotta leave the city.
Bence birçok oyuncu
And what if I don't?
I'll have to kill you.
burada direkt
I despise change.
bunu öldürür herhalde.
How stupid of me to walk into an ambush, myself be surprised.
Bu arada ayrılmazsan hakikaten öldürürüm yani bu arada.
I'll have to lie about killing you. Usually I bring a trophy.
Sana şans veriyorum ve hala bir de şey yapıyorsun.
Very well, take this.
Bana laf söylüyorsun oradan.
And this, because I'm furious with you. Though I shall calm down once I'm away from this place.
Evet. Şimdi muhafızdan ödülü almaya gideceğiz.
Looks like rain.
Vallahi Geralt o yağmur ne zaman dindi ki? Sürekli yağıyor. Sürekli yağıyor.
Darkness everywhere. I see it all around.
Rain again. Damn. Hmm?
Bitti hocam. Çözdük olayı.
Guards were killed by a succubus.
Succubus? In Novigrad? How?
Ya o ebedi ateşi çok fazla güvenme sen.
Light of the eternal fire protects the city.
Onların hepsi çıkar.
Must have gone out a few times recently. Anyway, succubus won't harm anyone anymore. Here's proof.
Masterful work, Witcher.
Rica ederiz.
And here's your reward, as promised.
Farewell.
Evet arkadaşlar. İki kontratı da bitirdik. Her ne kadar süre kısa olsa da bu video bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.